Özellikle de en büyük hedefimiz Başakşehir maçıydı. Mutlaka oradan iyi bir şekilde ayrılmamız e, gerekiyordu. Hem iyi oynadık hem de güzel şeyler yaptık. E, net bir galibiyet aldık. E, ondan sonra oynayacağımız Ballkani maçı, buradaki oynadığımız ilk yarı diye saydık. İkinci yarıyı orada oynayacağız dedik. Orada da mutlaka aynı şekilde kazanmamız gerekiyordu. E, ve de puan almamız gerekiyordu en kötü. Ve onu da iyi bir şekilde bitirdik. En sonda kendi sahamızda hiç galibiyetimiz yoktu bu sene. Beraberliklerimiz çoktu. <coughs> O maçta çok önemliydi. O maçta da maçın başından sonuna kadar iyi bir oyun oynayarak, iyi pozisyonlara girerek, rakibimize hemen hemen tabii ki bir ara bizi e, bayağı bir yüklendiler bize. Ama biz hiçbir zaman kopmadık, oyundan kopmadık ve sonra da attığımız gollerle de galip geldik. Yani kazanmamız gereken maçtı bu üçü de. Burada beni en çok sevindiren, sevindirenlerin başında tabii ki galibiyetlerin hepsi çok iyi. Ama sonradan giren arkadaşlarımız gerçekten çok iyi işler yaptılar. Takıma çok büyük katkıda bulundular, gol attılar. Ee, onun için bir takım halinde oynadık. Üç maçı da öyle oynadık. Ee, bundan sonra da dördüncü maçımız Trabzonspor maçı. Onda da tabii ki puan ve puanlar için oraya gidiyoruz. Kolay olmayacağını biliyoruz. Trabzon'a karşı oynarken hem dikkatli hem konsantreli hem disiplinli kesinlikle olmamız gerekiyor. Herkes kapasitesinin çok üstüne çıkması gerekiyor. Beraber oynamamız gerekiyor. Takım halinde oynamamız gerekiyor. E bunları yaptığımız zaman da oradan da istediğimiz şekilde ayrılacağımıza inanıyorum ben. Ben takımıma güveniyorum. E, gitgide de şu anda iyi, iyi oluyorlar. E zaten dört beş maç sonra ara var. O arada da arkadaşlarımız inan, inanılmaz şekilde yoruldular. Bıkkınlık oldu. Çok maç oynadık çünkü. Onun için de bir dinlenmek için belli bir süre izin vereceğiz. Ondan sonra da çalışmalarımıza çok iyi şekilde başlayacağız. Ve ikinci yarıda bu kaybettiğimiz puanlar var özellikle. Şanssız şekilde kaybettiğimiz puanlar var. Onların hepsini telafi etmek için ne gerekiyorsa yapacağız.